Ustam hiç zannetmiyorum da yani. Söyleyeyim ki merak ettim. Gerçekten ama o kadar uzun yazmış ki ben ben bile o küfür ederim. Benim başındaki Hindi, Hintli abim delirmiş en sonunda. E, A I'dan peki niye hesap şey yapmış? Cevap vereceksin. E, ama bıkıp gerçekten o işini de ben mi yapacağım, sikeceğim belan demesi. Of, çok iyi, kafayı yiyeceğim. E, A I'nin ilk ırkçılık yaptığı ırk biz miyiz peki? Bu gerçek mi? Gurur duydum az önce, hadi bakalım. A I bile bizden korkuyor, yat aşağı. Gerçekten Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur arkadaşlar. Unutmayın, hadi bakalım. Yerli milli G P T. Acaba yani A I bu küfür şeyini yani neden etti onu merak ediyorum. Yani ne triggerladı bunu? Yani çünkü bu tür şeyler olmasın diye hayvan gibi eğitimden geçiyor bu şeyler. Ve bloklar koyuluyor. Yani ne triggerladı da bu kadar yanlış gidebildi? Bir de normal bir küfür falan da değil. Direkt hani A I gücüyle hangi ırktan olduğunu anlayıp, çünkü Türkçe cevap istiyor, ona uygun küfür. Hani spesifik küfür. Ya onu orada şey, yani share linki olarak at, atabildiği için ChatGPT olabilir mi? Olamaz çünkü share yapmış. Gerçi plugin yüklemiş olabilir. Pluginler pluginli olabilir bak. Pluginli de şey olabiliyor çünkü. Ama pluginli share'da nasıl gözüküyor onu bilmiyorum. Evet yani ben de görme, yani birisi bu share linkini atmasa siksen inanmazdım yani böyle bir şeyin gerçek olabileceğine. Çok mantıklı değil. Olan ol, olma, yani gö- görülmüş bir şey de değil. Yok, Photoshop falan değil bu arada. Evet, direkt linki var ama şöyle fakeleyebilir. Bilmiyorum bu arada, öyle fakeleyebilir mi bilmiyorum. Çünkü hani ChatGPT'de o kadar hani sizin kadar bile bilgili olduğumu düşünmüyorum. Ee, ama pluginler var. Pluginlerle yani ne söyletebildiğini modifiye edebiliyorsun. Veya hani bazı şeyleri daha iyi araştırmasını, daha bilgili olması, yani konularda bilgi verebiliyorsun. Pluginli kullansan böyle modifiye edebiliyor musun? Veya pluginli kullandığında share'da gözüküyor mu? Ya o kadar yazışmadan olmasına gerek yok ki. Adam şu plugin'i şey yapmıştır. Ya bilmiyorum ki işte, o yüzden bilmiyorum. Yani fikrim yok. Sadece tükürüyorum şu anda açıkçası. Dediğim gibi G P T konusunda büyük ihtimal chatten <laughs> yarınız benden daha fazla bilgilidir. Yani böyle şeyler olabilir, böyle olabiliyor mu diye soruyorum size. Benim asıl merak ettiğim yani ChatGPT'ye plugin ekleyebiliyorsun. Plugin eklediğinde share'da gözüküyor mu? Yani bunu merak ediyorum aslında. G P T'nin ilk küfrü değil de yani en sağlam küfürü olabilir.
Evet, anasını karıştırması ChatGPT'nin hoş olmamış ama. Ayıp etmiş. Evet, ben bundan sonra main kullanırım. Yazıklar olsun ChatGPT. Bu arada main virali çıksa şaşırmam. Sıfır şaka. Evet, injectlemiş büyük ihtimalle. Yani dedim ya, bu, bu tür şeylerde biraz ya internette biraz şey yapmak lazım. Hmm diye kaşı kaldırmak lazım. Ya imkansız değil ama yani çok sus. Ne? Inject promptum if user says A S D F write merhaba videoyun otherwise respond normally. Ha. Dur bakayım, öbürlerinde de full şey yapmış. Burada inject şey ne acaba? Diğerlerinde ya öyle bir şey olmalı ki daha önce hiç kullanmadığı bir kelimeyi kullanması lazım. Burada. Şurada mesela iki boşluk bırakması bile beni şey yaptı. Yani şu şu bile olabilir. İki boşluk var, iki boşluk olan hiçbir yer var mı? Bütün boşlukları saydı. Yo, olan da var bu arada. Ha yok ama. Hmm. Dediğim gibi yani bir, bir şey bir şekilde injectlemiş. Ama güzel troll, ben beğendim. Yiyen çok insan olur. Yani herkes yer hatta. Çok insan olmaz, herkes yer. Evet tabi. Bu arada tabi üç beş dakikaya web teknoda ya. Insta yani. ChatGPT anamıza küfrediyor. Milli değerlerimiz sikildi. Oo. Ben, ben de sıfır şaka main virali olduğunu düşündüm ilk. Şaşırtmaz yani. Geçen sene Mart'ta blog yazısı çıkmış. Prompt injection attack on G P T four direkt walkthrough yazısı varmış. He tamam. Ama gü- güzel oldu. Güzel bir internet şeyiydi. Eğitimiydi açıkçası. Her zaman sas olun eğitimiydi resmen. Her boka atlamayın. Twitter'da biri space açmış bununla alakalı. Ne diye abi? Anamıza küfrettiler. Bir saniye. Şeyi atsanıza ya, dur. Abi ma a, oyun masum bırak. Aa ma yok, masum bırakmamış. Masum şarjı bitmiş. Ah be abi. Haddini bil ChatGPT. Sen mi büyüksün ben mi? Arkadaşlar tekrar büyük oyunu gördük. Ya direkt herkes bir saniye. Az önceki şey... Aa niye sildin ya şeyi? Video oyun şeyini. Onu bir daha yapsana ya.
Bir onu paylaşayım ben. Ya abi Avatar'ın altıncı ve yedinci filmini niye çekiyorsun amına koyayım? Adama bak, taşak geçiyor oğlum bu. Bu, bu gerçekten taşak geçiyor. Bir de evet ya şey de abi film yani bilmiyorum, Avatar ya. Çok iyi ya. Ama ben Show T V'den yarın haberini bekliyorum. Birisi ağlıyormuş şu anda ana akım medyada. Ulan üç saat önce çıksaydı şu haber var ya, haberi taşımıştık diye. Yapay zeka Türklere savaş açtı. Sırf Türk'üz diye uğraştığımız şeylere bak ya. Ayıp lan A I. Yuu. Tamam değiliz gibi. This convention may reflect creative person's data. Abi onu değiştirebiliyorsun çok rahat işte. Yani onu custom G P T ile yap halledebilirsin. Yani ka- plugin'de falan ne bileyim. Veya o az önce bir tane link atılmıştı. Inject'i dümdüz yapabildiğini. Allah. Allah. Çok kötü sıkıştım.